Vay be. Ne kadar beceriklisi ya. Hadi uzun uzun yap. Aferin sana ya.
Kendi büyüttü onu.
Öyle mi?
Hadi dola bir kere de. Oklavayı dola.
Hadi bizi dolarken görelim onu.
Videosuna mı çekiyor?
Nefis oldu be.
Hadi yuvarla.
Ha, tekrar yuvarla.
Tahtada yuvarla. Tahtada tahta yerleştir.
Senin var ya böcek.
Dur ben yardımcı olayım.
Kabak böceği mi? Dalga geçiyor.
Un kurabiyesi.
Dur dur, birazdan böreği yapacağım.
Yarın bir daha atıyorum.
İyi.
Ben sayıyorum böreği.
İğrenç. İlaçlardan nefret ediyorum.
Ay ben iyi ha içtim, sen içtin.
İçtim. Ben öyle nasıl içiyorum? Öyleyken nasıl kokuyor? <laughs> Anlatıyorum sayıp direkt takıyorum. İğrenç lan.
Neyse on beş gün idare eder.
Boş ver deme, bir buçuk ay ilaçlarla yaşayacağım ben.
Ay, bir buçuk ay değil, on beş gün içecek onu.
Niye deme bir buçuk ay? Onu sürekli alacağım.
Ha, tek ha, bir buçuk ay olan.
Ya ben bunu çevireceğim ya.
Nedir bu benim? Nedir ben ne kadar talihsiz bir insanım ya ben.
Çevir bakalım.
İki elinle çevir bak, oklavayı koy.
Ben hiç iyileşemeyeceğim miyim?
Heh. Hadi birden bir çevir, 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 çevir. Çevir, kaldır, çevir. Kendi açtığımı ben ya şey video boyayabilir miyim diye. <laughs> Yağlayabilir miyim diyecek, boyayabilir miyim diye. Fırçayla sürülüyor ya. Ah. Bir sayede iki ölçü yap.
Hı?
İki ölçü yaptım.
Eyvallah. Yetmez mi? Zaten.
Bir ölçü yeter canım da yani.
Gaza geldi şimdi.
Gaza gelmedi.
Çok büyüttüm ama.
Boyu boyayalım. Aferin bir taneme.
Şimdi olacak mı kendine bir bak.
Olmuş olabilir.
En iyisini yapmışım değil mi?
Evet. Hadi bakalım.
Böyle bakalım. Resim yap. Melda yap.
Evet. Gel al. Yeter. Evet. Kenarlarını da sür. Her tarafını sürmen gerek. Çok bastırmadan.
Harikasın. Çevir fırçayı. Getir bir daha bana böyle. Bırakır mısın?
Ben, ben boyarım.
Boyuyor benim yeğenim.
Ya baba şimdi yapmayacaksın da.
Öyle mi?
Ben bunu tam her tarafını boyayınca bunu bitirince.
Boyayınca.
Getir bir daha yağ sürelim.
Tabii. Bildiğin yağlı boya değil mi Melda?
Evet.
<laughs>
Aa.
Millet bayılacak yarın bunu Melda mı yapmış diye diyecek.
Fatoş ablası ne kadar şaşıracak biliyor musun? Ben bunu söyleyeyim.
Yanına çırak alır belki seni. <laughs>
Bak buraları sür. Buraları olmadı. Ha, çevir fırçayı, çevir fırçayı. Hı. Aferin be.
Oldu mu?
Oldu.
Oldu.
Sen yaparsın da olmaz mı?
Gözlerimiz var zaten. Yalnız margarinden öleceğiz herhalde yarın.
Hadi bakayım. Tırnaklarım çok
Ortadakini de alsana.
Oldu mu? Ben daha bilmiyorum.
Ben de
Öyle yapma. Şuradan al, buraya ortaya doğru. Hı.
Böyle mi?
Hı.
Ama ben öyle yapmayacağım.
Başka tepsi pişmiş mi?
Tamam. Artık ben tamamlayabilir miyim?
En büyüğü.
Evet.
Ve en güzeli.
Artık biraz şey oldu da, koyuldu da biraz.
Kesin. Yoktu herhalde sabah. Buharı bile değil.
Erimedi, erimedi bu.
Yumuşak. Al vermeyeceğiz o sana. Orada bir katman oluşturdu ayrıca.
Yeter artık istersen halam bu.
Tamam, ben
Hayır.
Tamam.
ama oldu artık.
Çünkü boyama zamanı geçmiş artık.
Bak.
Halam başka
Ha,
Hamuru açılacak
başka işlem yapacak çünkü.
artık rulo, rulo yapacağım.
başka.
Hamur bitti.
Lula ne?
Rulo yapacağım. Yuvarlak. Bak orada bir tane yaptım. Bak.
Bakın.
Bak orada tabaklar olmuş.
Sen de olmuş. Ben şimdi bunu dolaba koyacağım.
Hadi git bak bakalım nasıl yapılmış.
Böyle mi yapacağız?
Hı hı.
Sen onu da becerirsin gibi geliyor bana.
Bunu pasta mı yapacağız?
Evet. Hadi şeyi söylesene. Good morning, how are you? Hı?
How are you? I am very well. How are you? I am fine. How are you? I am very well. How are you? I am fine. Good morning. How are you? Good afternoon. How are you? Good evening. How are you? How are you? I am fine.
Yaşasın.